Kadınların kaçta kaçı dediniz? Yani yaklaşık e, neredeyse altıda birinde e, ortalama karşılaştığımız bir durum miyom. Bir, bir diğer sorunuz neydi? Tam?
Yok sorma. Ben de altıda biri deyince gülmem. <laughs> Sizin de aklınıza geldi mi? Altıda bir deyince.
Bana direkt geçen sefer acaba ne demiştim geldi aklıma. O yüzden <laughs> Yüzde yayınlara göre değişiyor ama yüzde yirmi beş ile elli arasında bir değişkenlik söz konusu.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Her endometriozisi olan her e, dört kadından ikisi ya da e, beşi.
<laughs> Matematik.
<laughs>
<laughs> İkisi. <laughs> Hocam matematiğimi yani bir ikisi ya da beşi, dört kadından ikisi ya da beşi olunca <laughs> dört kadından beşi nasıl?
Siz,
<laughs>
sizin de kafa, kafa bir an.
Bir dumanlandı kafam yani bir.
Hayır şimdi
<laughs>
Hayır şunu demek istediniz. yüz kadından yüzde yirmi beşi ya da ellisi dediniz.
Evet.
Ben de onu şuna çevirmek <laughs> istedim. Yani dörtte biri ya da dört kadından biri ya da dört kadından ikisi olacaktı.
Aslında dört, kad- dört kadından biri de şeydik yani. İkisi, evet, evet.
Ben beşe çıkarttım.
<laughs>
Ya ne gerek var?
Murat Bey de hesaplamaya çalışıyor.
Hayır, kafa dumanlandı. Benim kafada gitti.
Yok, bir dört, dördün ikisini ama dördün beşi, dört, dört kadından beşi deyince <laughs>
İlla kafasında şey yapacak, tövbe tövbe sus kadın. Söylediniz yüzde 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 yirmi beş, yüzde elli diyor. Ne, ne üstüne gidiyor? <laughs>
ama o yüzden
Onun için de aldınız zaten.
o yüzden yüzdeden çevirdim.
Hayır, hayır, onun için de aldınız zaten. Farkındayım, hani geçen sefer travma oldu ya, gülme travması. Murat Bey, ben de orada sabıkalı, ben de sabıkalıyım. Dedim şimdi beni yine çıkmaz, çıkmaz sokaklara sokarsa beni. Karatekelioğlu diye düşünüyorum. Ay diyorum ya değilse. <laughs> Sesi bastırıyor. Hay Allah, tamam. <laughs> Sohbetimizin sonuna geldik. Son olarak <laughs> yüzünüzde bir gülme ifadesi gördüm de. Ona ona hayır. Hay Allah. Şimdi bir şey diyeceğim. Benim soruyu almayın. Ben biraz sakinleşeyim. Ben size soracağım. Sizin yanıtı alsınlar.
Tamam.
Ben sakinleşince soruyu montajda nelere dikkat etmelileri yapın.
Tamam.
Ben sizi bekletmeyeyim.
Tamam.
Kayıtta değil mi bunlar? Bu bugün rekor kırdık.
Bunlar da çekimlerin güzel yanları.
Nazarlı olsun.
Biraz rahatlamak gerekiyor değil mi? Nazarlı olsun, evet.
Cilvesi olsun.
Ama ağlamayalım, gülelim. Hep onu söylüyorum.
Tabii ki.
İzleyiciler ağladığımızı düşünmesinler böyle.
Yok. Evet, aynen.